Tom Riddle, Hogwarts'ta öğrenci olduğu yıllarda zekası ve karizmasıyla hemen Slughorn'un dikkatini çekmişti. Slughorn, Riddle'ın derslerdeki üstün başarısını ve etkileyici kişiliğini hayranlıkla izlerdi. Riddle yalnızca yetenekli bir öğrenci değil, aynı zamanda büyüleyici konuşmalarıyla da insanları etkileyen biriydi. Slughorn, Riddle'ın bu özel yeteneklerini fark etmiş ve onunla yakın bir ilişki kurmuştu. Onu özel derslerle desteklemiş, yol göstermiş ve yeteneklerini daha da geliştirmesi için teşvik etmişti. Riddle, Slughorn'un derslerine olan ilgisi ve üstün başarısıyla profesörün gözdesi olmuştu. Slughorn, Riddle'ın büyücülük dünyasında büyük başarılara imza atacağını düşünerek ona büyük bir hayranlık beslemişti. Ancak Slughorn'un Riddle'a olan sevgisi ve ilgisi onun karanlık tarafını görememesine neden olmuştu. Riddle, Slughorn'un güvenini suistimal ederek onun karanlık büyüler hakkındaki bilgilerini kendi kötü amaçları için kullanmıştı. Slughorn, Riddle'ın Voldemort'a dönüşmesiyle birlikte büyük bir pişmanlık yaşamıştı. Ona verdiği desteğin ve bilgilerin sonuçları Slughorn'un vicdanında ağır bir yük olarak kalmıştı. Horace Slughorn, Tom Riddle'a duyduğu hayranlık ve sevginin onun karanlık yola sapmasına engel olamamanın acısıyla uzun yıllar boyunca pişmanlık içinde yaşamıştı.